Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Minecraft Hunger Games'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Yanımda pezevenklerin, gavatların kralı Emre var. Hoş geldin.
Evet, o benim.
Evet, hoş geldin amına koyayım.
Hoş bulduk.
Sesin niye boğuk lan?
Bilerek yapıyorum lan.
Ha. Memati misin oğlum sen?
Oğlum kaçıncı oynayışınız lan bu?
Aynen amına.
Tamam, birincisi 50 saniye var.
Hadi.
Birincisi adı neyse ilk yaptığımız güzel geçti de.
Aynen ya, o iyi oldu.
Of.
Hey sexy lady oh. Dur, müzik açmadan hiçbir şey oynayamam.
Ben beklerim. 30 saniye var.
Tamam.
La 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 la. Say.
Hey sexy lady oh.
<laughs> Başka bir şey bildiği yok.
Tamam, kapattım.
10 saniye var, koş.
Tamam sus.
Yardır.
Heyecanlandırma.
Sus.
Bismillahirrahmanirrahim. Yemek varsa yemek al.
Zaten özellikle yemek lazım.
Daha şimdiden acıktım. Aldım aldım.
Ayakkabı.
Oy ne aldım be. Allah'ım ölmezsem süper. Çok çok iyi.
Devam ediyorum.
Ben merdivenden yukarı çıkıyorum.
O adam bana vuruyor.
Sus, merdivenden yukarı çıkıyorum ben.
Ben de.
Çıksana amına koyayım. Çıktım. Kaç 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 kaç.
Neredesin?
Çok güzel şeyler aldım kanka.
Gel şu taraftan gel gel. Arkandayım. Ne güzel bir şey almışsın lan. Bir alt taraf ayakkabı almışsın. Bende de var.
Al al al.
Evet.
Neyse yok tamam varmış. Evet, video başladı değil mi? Bir dakika.
Aynen.
Ayarlar. Sesler şu müzik ya. Aman zangır zangır baş işte. Neredesin?
Gel arkandayım gel.
Evet koş ne?
Koşma abi. Taktiklerimiz bu. Koşmuyoruz.
Evet koşmuyoruz.
Adam gelirse yardırıyoruz.
Koşmuyorum he. Tamam hadi.
Keşke hileyle girseydim lan. Ne güzel olurdu.
Ya bırak hileyi oğlum ya.
Yok lan, kullanmam lan, manyak yapayım.
İlk defa hile kullanma dedim. Minecraft'ta serilerde hayvan gibi hile kullanıyor.
Harbi mi? Yok oğlum, dediğin nasıl biliyor musun hile? O altta bir adam var hacı.
Aha ay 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 atladım ama değdi.
Chest mi buldun?
Evet oy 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 oy. Oy. O ananın baltayı ne alıyorsun lan? Neyse elma var.
Sen
Sıçsam ya.
ulan yemek versene.
Al.
At kanki.
Al. Ay anay. Benim silahım yok ya, silah lazım. Tamam.
Al şunu, sende kalsın.
Bu sefer yapacağız herhalde. Ver.
Aynen, bu sefer iyi başladık.
Aynen. Haydi.
Abi gel şuradan.
Haydi amına koyayım.
Abi gel şuradan gidelim işte.
Lady.
Gel.
O R 4
Gidemiyoruz lan buradan.
demiyor. Tam böyle yürü, illaki bir şey çıkar. Ay ay, mesaj geldi.
Aynen. Ya şu aşağıya bak, ben yukarılara bakayım.
Ben yukarı bakıyorum.
<laughs> Ben aşağı bakayım o zaman.
Tamam, ben aşağı bakacağım.
Ben yukarıya.
Tamam, sen <laughs> aşağı bak. Vallahi ben bilmiyorum, bakıyorum.
İn aşağı in, in aşağı in.
Ya oğlum, ha tamam. İndim, neredesin? Gördüm gördüm gördüm.
İndim dereyi. Aa chest.
Yemin et.
Aa chest buldum.
Sandık amına koyayım, sandık.
Al sana kılıç al.
Ana.
Al şunu.
La baltayı ver. Heh.
Al al. Oo bak abi çok iyi başladık ha.
Tamam.
Allah ben kaldım. Ha, düş. Bekle, ben burada bir tane daha chest biliyorum.
Hey sexy lady. Evet.
Dur dur ha.
Nerede?
Gel gel. Oğlum Burak'ı izledim ya ben, Burak abi. Burak.
Aynı yaştayım lan. Yo, bir yaş var. 1,5 yaş var aramda.
Ha.
Ne?
Gel gel, boş ver o zaman gel. Ben 37 yaşındayım.
Ay ay ha?
Ben 37 yaşındayım.
Ben ölmeyi unuttum amına koyayım.
Ha. Ha gel, bir yer bulduk. Hacım hep ben bu şeyleri biliyorum. Oha oha. Dikkatli ol.
Al kanka.
İlk önce yaprak.
Attım, görmedi salak.
Yapraktan sonra. Yapraktan sonra.
Ne diyorsun lan yaprağı?
Gel şuraya. Şuradan. Allah. Tam düşüyordum ha.
Vurayım mı lan?
Yok lan dur vurma.
<laughs> Ulan.
Var ya bir severim ha.
<laughs> Düştü mü geri zekalı?
Gel buraya. Senden iyiyim lan. Sus.
Bak ne kadar malsın ya.
Kötü.
Şurayı şöyle yap, şöyle yap. Aman koyayım şöyle. Böyle.
<laughs> Yavşak.
Tamam. Kaldım. Şimdi şöyle. Ah. Tamam.
Gel gel. Gel şimdi ha.
<clears throat> Su yok mu ya?
Gel ben burada biliyorum. Ne?
Su su.
Bende var, ben de bir içeyim lan.
Anana boğazım tıkıldı. Tıkıldı ne lan, boğazım tıkandı.
Oh güzel. Gel.
Evet hadi.
Gel lan gidiyoruz, yukarıya geç.
Kastı bu oyun bir. Karnı acıktı mı?
Gel kanka. Benim.
He.
Bir ağacı kırdım, elma düştü. He. Ama yemeyeceğim yemeyeceğim. Aha chest. Hello. Aldım o.
Sandık amına koyayım, ne ses?
Oo ya chest diyorum, ben alışmışım ya. Bak.
Ne var içinde? Sende çubuk var mı, çubuk?
Çubuk yok.
Nasıl yok ya?
Al yemek bir tane de.
Ver ver. Hadi.
Hadi gel ya dur.
4 4 4 4. Aa, şu evde kesin var.
Koşma koşma.
Ya ver, yemeğim var benim ya.
Öf, tamam ya yine gaza geldik.
Sülalem rahat, sülalem. Sülalem pardon. Hey seksi.
Aa chest buldum, dur ben buradan alırım o chest'i. Dur alacağım. Ağlamayayım dur, şey var. Chest buldum gel.
Tamam sen takıl, ben şey diyeyim.
Hatta iki tane buldum.
O piramidin içindeyim ben.
Ya abi gitme diyorum işte.
Ya buralardayım ben, sen rahat ol.
Ne çıktı?
He.
O pantolon çıktı. Ben tamamladım kendimi. Ha, boşmuş.
Ay. Mal gibi canım gitti ya Allah'ım. Aha. Oy.
Piramitler nerede?
Tamam. Ben de çok güzel sandık buldum.
Piramit nerede?
Var. Ne diyorsun lan?
Piramit diyorum, nerede?
Piramit ne? Tamam dur ben çıkıyorum.
Piramit. Oraya işte onu diyorum, neredesin?
Evet geldim. Çıktım şu an. Yo çıkıyorum.
Ben havuzda takılıyorum.
Gördün mü?
Yok lan, neredesin?
Gördün. Benim sesim az mı geliyor acaba?
Yok yok, güzel geliyor bana.
Tamam ben seni gördüm. Ah! Ay pardon.
Vurdun mu?
<laughs> Yok.
Gel gel.
Ne bileyim bir değişik gel.
Değil mi? Pantolonum da. Aa bak dur, şurada chest vardı.
Sandık sandık aman koyayım sandık.
Al şunu. Aa, almışsın galiba.
Bende var.
Tamam tamam.
Pantolon var mı?
Yok.
Donsuz geziyorum. Hey sexy lady oh.
Gel gel.
Sesimi sikeyim.
Sus yollanmış. Bir de
<clears throat> Evet hadi.
diye konuşuyorum. Adamın canını sıkıyorsun ya. Bak bu video iyi gidiyor ha.
Ne diyorsun lan?
Ha chest. Oo. Hacı bayağı yemek.
Sandık amına koyayım sandık. Ha söyle.
4 tane şey var, al.
Ver azıcık. Tamam. Tamam yemek sıkıntısı yok ya.
O kadar yok da var yine. Aa, ayakkabı lazım mı?
Ne tür? Yok.
Tamam yok boş. Kulağım ağrıdı buralar. Ay.
Ne oluyor be?
Ay, geldim. Ne oldu, neredesin?
Neredeyim biliyor musun? Dışarı çıktım bak. Gel bak.
Bekle oğlum, beni takip.
Buradayım buradayım. Gelecek. Ha.
Lan yeni şey FIFA şarkısını gördün mü?
Ne?
Şey ya, Dünya Kupası yaklaşıyor ya. Şey ülke.
Ha Shakira'nın mı?
He.
Ne olmuş?
Güzel lan şarkı, ben çok beğendim.
Dur açayım.
La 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 la.
Tamam sus aman olayım sus. La.
Ya oğlum deli misin? Ben de gidiyorum, seni arayacağım şimdi ya.
Dur aman olayım reklam açıldı. Ananı sikerim ha.
Hacı seni kaybettim ben.
Allah'ım ne kadar zekiler. Lan reklam geçmiyor.
Ya abi siktir.
Ha ananı.
Aa chest buldum. Oo demir buldum.
Lanet olsun adamım.
Bir dakika oğlum, ben şarkıyı açacağım. Neyse ya, yemiş şarkısını. Neredesin?
Neredesin? Sen yardır oradan, beyaz bir şeyler göreceksin.
Ben bu kamışların oradayım hala.
Dur bekle. Çık oradan istersen.
Beyaz şey mi? Böyle kule gibi.
Dur dur hayır. Sen aa, dur gördüm seni galiba, bekle.
Kocaman bir amına koyayım. Tamam bekliyorum. Hey sexy lady, oh.
Gel.
Ne giriyorsun lan? Evet hadi.
Bir dakika ya.
İnşallah sesi iyidir ya.
Dur bekle.
İnşallah iyidir. Hadi oğlum ya.
Ah dur geldim, bekle. Gel beni takip et ama.
Çok uzun oldu bu sefer de. Kaç kişi kalmış?
Aynen aynen.
Nerede öğreneceğim? Ah sırtım ağrıdı amına. Ay ay. Kesin burada bir sandık vardır. Ve var evet.
Helal.
Ve bulamamış aman koyayım salakları. Yemeğin yoksa vereyim.
4 tane elmam var.
Benim 7 tane var.
<laughs> O kanka versene bir tane.
Al.
Dur ben birkaç tane yiyeyim de canım dolsun lan.
Aynen ben yiyeceğim ya.
Adamla kapışırız kapışırız. Üzülürüm yani.
Lady. Kılıç lazım ya. Şimdi şey.
Gel.
Çubuk bulabilirsem bir tane. Çok makbule geçecek.
Ben de yok. Bende de iron olsa var ya, üf, ne güzel olur lan.
Demir amına koyayım, demir.
Ya ben İngiliz ya abi, ben İngiliz bir çocuğum. Hay mate.
İngilizceden aldığın not 4. Not olarak 4, yanlış anlamayın.
Yok lan 5'im. 5 5.
5 mi?
Ha, arkandayım gel.
Oy. Bunu nasıl göremedin?
Yine mi buldun?
Kör gözünü sikeyim. Bir sürü balta aldım.
Ha chest buldum.
Bir sürü kask var ama yani. Neyse.
Burada chest aldım, onu ben aldım.
Çubuk varsa ver.
Yok yok, çubuk olduğunu söyleyeceğim.
Ya oğlum çubuk verin ya. Çubuk verin amına koyayım.
Ha chest.
Çubuk.
Sömürge kurduk acı.
Çubuk diyorum, çubuk.
Aha gel gel gel. Ben burada şeyler biliyorum. Gel şuraya bir.
<clears throat> Evet.
Şuraya çık.
Nerede? Çık lan.
Şuraya çık şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Oy ne atladım be.
Ben atladım. Şuradan şuraya atlayamıyoruz. Atlayamayız. Atlayama. Atlama.
Tamam sakin ol.
Atlayama.
Sağ altı doluymuş.
Lan dursana oğlum.
Atladık ya bunu. Ha atlayamıyoruz.
Şuraya çıkacağız işte.
Tamam sen kaz yolu çıkarız biz.
Ben bir ayarlayayım.
Ay ay. Kaç dakika oldu lan?
Şu an 5 dakika mı olmuş?
Harbi mi?
He.
Bana upuzun geldi. Gel yolu kor yaptım.
Neredesin? Ona koyayım, düştüm.
Gel.
Lan neredesin?
Lan gelse önündeyim.
He tamam.
Dur hacı şimdi Allah. Ben inmeyecektim ya.
Canım gitti. He?
İndim mi?
İndim dere neydi lan? İndim dere ya.
Neredesin hacı sen ya?
Lan buradayım, sus.
Atla şuradan gel. En yukarı çıkacağız. Çıkamayacağız. Ya bunlardan ağaçtan böyle asılsın ki.
Biz ne yapıyoruz Tarzan Rıfkı gibi ya? <laughs> Allah'ım yarabbim.
<laughs> Tavsiye. Ha güzelmiş.
Oğlum hayır yani düz yol varken niye buradan gidiyoruz? Sandık mandık da yok.
Aa chest buldum. Chest buldum ne?
Şu an ağzımı sikeyim.
<laughs> Ama hiçbir yere çıkmadı. Sana şapka lazım mı? Yok.
Lazım değil. Ah sırtım ağrıdı.
Ay.
Ona mı?
Abi ne yapacağız?
Hey sexy lady.
Hacı benim sesim iyi geliyor mu?
Geliyor oğlum, çok iyi geliyor.
Ha, tamam gel. Nerede?
Buraya geldik. Oy. Ya hele şükür biri öldü. 7 kişi kalmış.
Aynen.
Sandık buldum. Yine almamış gerizekalı mallar. Yemin ediyorum mal dolu. Şimdi pantolon çıkmadı ya. Allah'ım 3 tane altın kask var.
Sen neredesin?
Altın. Ben şey diyeyim ya.
Işıklı yere gelsene.
Camiden sola dön amına. Işıklı yer nerede?
Böyle su falan var kanka, gördüm. Aa chest buldum ya.
Su filan var.
Akıyor yani öyle söyleyeyim. Aa yemek buldum.
Böyle şelale gibi mi?
Ha yok lan şelale gibi değil lan.
Ben oradayım. Ah Allah'ım tuzak ol. Ay oy oy aman koyayım yine aynı şeyler.
Aha chest.
Kanka Outlast çeksem mi ki?
Allah bilmem.
Çekemem ki.
Niye?
Çok korkuyorum.
Harbi mi? <laughs> Ben de korkuyorum lan.
Allah çarpsın. Allah'ım yarabbim. Bak.
Bir kere oynadım dayanamıyorum abi ya.
Allah'ım yine sandık buldum. İnşallah almamıştır. Ve çubuk çıksın artık da kılıcımı yapayım. Lan eski sandıkmış ya.
Abi sen neredesin ya?
Heyecanlandım. Eski sandıkmış lanet gelsin.
Neredesin sen?
Ben mi? Uyuyabiliyor muyum? Yok.
Abi yer söylesene oğlum, neredesin?
Bak.
F3'e bassana bir, F3'e bas.
F3 bastım.
X ne?
Eksi 821 eksi.
Dur.
ZD eksi 1585.
O taraf.
İşi biliyorsun ama.
800 811'di değil mi?
Ne? Dur bir dakika. 22 gerizekalı 22.
X neydi? Ha.
Eksi 822. Hey sexy lady.
Şuradan şuradan ilerleyeceğiz.
Oh. Müzik açacağım amına koyayım.
Aynen şöyle. Şuradan böyle ilerleyeceğiz.
Ha ben 822'ye geldim.
Neredesin?
Dur 822'ye geldim ben.
Neredesin lan?
22 geldim. Tamam. Şimdi bin kaçtı senin?
Ay amına koyayım, nerede? Dur. Z eksi 1581.
Ya amına koyayım ya. Aha buradan dur böyle yardıracağız.
Allah'ım video geçti hadi.
Ya mık bekle.
Kaç kişi kaldı, nereden öğreneceğim?
Abi orasını ben de bilmiyorum.
Cahil.
O göl gibi bir yerdeyim ben. Ha gördüm seni tamam. Arkandayım.
Arkamda mısın? Ayıp oluyor. Hadi.
Tamam. Gel şuradan yukarı çık.
Ya Allah'ım yine tırmanmayı. Aa bu ne? Tamam.
Aa ben burada chest biliyorum tamam.
Oğlum yeter artık hadi lan.
Gel yukarıda bekle ya chest bak. Burada stick falan çıkar.
1,5 oldu saat amına.
Ya burada stick falan çıkar lan.
Neredesin?
Gel şu eve şuradakiler şey kırır.
Ay acımdan ölüyorum dur. Ay anay.
Chest var mı? Uyuyabiliyoruz mu? Yok.
Ben denedim ama.
<laughs> Yukarı çık.
Ey seksiyle gel gel.
Dur yukarıdayım.
Oho, çok eğlenceli. Evet hadi. Çıkamıyorum. Hah, korktum. Hala çıkamıyorum.
Allah kurtarsın kardeşim.
Oy.
Ananı sikeyim düştüm.
Korktum.
Gel gel ya. Aa ben kaldım lan burada.
Ben şey diyeyim mi?
Tam evlerin içine gireceğiz bak.
Vallahi ben tamam, ben evlerin oradayım, fazla yere ayrılma.
Tam ben evlerin içine ara işte onu diyorum.
Burada olmazsa artık benim de adım Rıfkı.
Senin adın zaten Rıfkı değil mi?
Tövbe. Yokmuş amına koyayım. Rıfkı mı olsun şimdi adım?
Ne haber Rıfkı?
Evet ben Rıfkı, Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Allah'ım uyku kafama vurdu.
Harbi şu an var çok kötü uykum geldi biliyor musun?
Çok güzel uykum mu geldi? Zevk mi alıyorsun amına koyayım?
Çok kötü.
Dur.
<laughs>
Ne diyorsun?
Bir şey demiyorum.
Ey seksiyle canım sıkıldı hadi ya.
Hadi. Ya çıkamadım. Gel kapış. Aha ben geçtim bir yere.
Gel kapışak.
Şuradan şuraya. <laughs> Gel.
Neredesin? Aha tamam sandık buldum. Canım sıkılmadı.
Bakayım, et var sadece.
Abi tam bir şey yokmuş orada zaten. Abi sen neredesin kardeşim? Sen neredesin kardeşim?
Ne diyorsun oğlum?
Bir şey diyeyim mi? Bilerek konuşuyorum öyle.
Ha, ben çarpını zannettim, sevinmiştim ya. Ne yaptın? Camide 31 mi çektin lan? Hey sexy lady. Ay ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Hayır ne hayır niye vuruyorsun?
Vurma, vurma.
Hayır hayır. <laughs> Tamam da hadi kaç kişi kaldı ya?
Tamam vurma tamam. Bilmem 5 kişi kalmış.
Ay yanlışlıkla attım.
Kaç dakika oldu lan video?
Kaç dakika kaldı dur. 17.6 GB diyor.
Hadi gel.
Bunu görmedin mi gerizekalı?
Neyi?
Sandığı.
Yok hacı.
Ayakkabım yoksa hemen. Evet, pantolonu da buldum. Oldu.
O eşitiz hacı.
Evet hadi. Bir sürü şey var lan bende. Çubuk varsa yolla.
Gel lan aşağı in oradan.
Tamam geliyorum. Hay canım.
Ben bir de yarın sabah kalkacağım ya.
Ay ay dur. O benim, o benim.
Hiçbir şey de çıkmadı abi senin olsun.
Tamam senin olsun. Hadi ya, ne yapacağız oğlum?
Ha gel gel gel, buldum yolu gel. Şuradan çıkıyoruz.
Oradan çıkarsa benim de adım.
Ahmet.
Evet öyle işte.
Gel. Sonra şuradan yukarı çıkacağız.
Oley.
Ha tamam. 5 kişi kaldık. Melek çıkmış. Arkamdan gel şuraya bak, yukarı çık.
Nereye? Lan!
Lan düşeceğim.
Lan! Heh tamam.
Mal, sudan sonra kalk oradan. Ben en üste kadar çıktım. O en üstteyim. Seni bekliyorum. O bir kişi daha çıktı.
Tamam. 4 kişi mi kaldık?
Galiba. Öyle bir şey.
Hey sexy lady.
2-3 kişi de kalmış olabiliriz ha. Gel. Şuradan gidiyoruz böyle. Allah kahretsin. Tamam devam et, boş ver. Sen oradan git, ben de buradan gideyim. Oradaki chestleri sana, buradakileri de ben alayım. Oha. Ben buradan gelirim. Hii, Allah. Dur, geliyorum bekle. Ahmet.
Ahmet.
Ben atladım da atlama şeysiyle orada öldüm ben.
Bak. Matrix. Harbi mi?
Yani imanım sikildi.
Sizin ben amına koyayım.
Şu an bana bir huzur geldi böyle. Artık yani rahatça ölebilirim. Pardon, uyuyabilirim.
Tamam hadi. Tamam videoyu da kapat artık, boş ver o zaman.
Ha, kapıyorum hadi. Uykum da geldi şu an. Valla uyku başıma vurdu.
Aynen.
Dur son bege. Hey sexy lady. Hadi hadi kapadım ben.
Bana abone olun ha. Hadi.
Aynen aynen. Hadi kapadım ben. Hadi gittim ben.
Hadi.